Evet. Geç bakalım. <laughs> Odasında bir kaçak buldum. Aç. Onu hep birlikte doyuralım.
Beni bir rahat bıraksaydınız aslında ben kendim yerdim. Acıkınca.
Bir o bit kurabiyelerle duruyor vallahi. Ben söyleyeyim de.
Suna olmaz böyle, zayıflayacaksın, halin kalmaz.
Ya tam zayıflayayım biraz, fena mı olur?
Leyla ablacığım istersen sen biraz dikkat et. Bak bir deri bir kemik kaldın.
Evet ablacığım. Üstüne üstlük daha iyileşmedin de tam. Önündekileri de dokunmamışsın zaten.
Bu anne kızın moralini acilen düzeltmemiz lazım.
Kahvaltıdan sonra alışverişe gideceğim. İsterseniz siz de gelin. Hı? Güzel vakit geçiririz.
Alışveriş yapınca geçiyor mu?
Biraz.
Yani şu an sana laf bile sokamayacağım. O kadar saçmalıyorsun ki.
Sen daha yeni gitmedin mi alışverişe Meltem? Niye ihtiyacın var ki? Dolaplar ağzına kadar dolu. Alo.
Vakit doldu Bekir Bey.
Evet, biliyorum, biliyorum. Ama bir dakika, bir dakika.
Bekir, ne oldu? Yüzün düştü.
Bir vefat haberi aldım da çok sevdiğim bir arkadaşımdı.
Hay Allah, başın sağ olsun.
Başın sağ olsun dayı.
Bekir'cim kim öldü?
Size güzel bir haberim var.
Yakup'un ölümünden mi bahsediyorsun Orhan Bey?
İyi haber de tez yayılıyor bakıyorum.
Yakup'un ölümü neden bizim için iyi bir haber olsun?
En son konuşmamızda onun da infazını istemiştiniz benden.
Üç yanlış bir doğruyu götürüyor maalesef. Bakalım doğrun puf diye uçacak mı yoksa tarih sayfasında bir şeyleri değiştirebilir mi? Bugün seni alırız. Ha son bir şey. Eğer doğrularının gücü yetmezse sen de yanlışlarınla beraber tarih olacaksın. Tek fark seni kimse hatırlamayacak.
Ne o Süheyla Hanım? Böyle yanaklarınız pembe pembe oldu. Gizli gizli telefona bakmalar. Bilmemiz gereken bir şey mi var?
Yok canım, nereden çıktı?
Kızım biz de genç olduk. Anlamaz olur muyuz? Sana bir şey söyleyeyim mi? Aşık olanlar hep böyle gizleneceklerini sanırlar. Oysa ki alınlarının üstünde yazar bu. Aşık oldukları. Süheyla, yani damat falan geliyorsa bilelim ha?
Gerçekten yok öyle bir şey. Komik bir şey izledim o kadar.
Süheyla olmasın zaten. Lütfen. Ya mümkünse çok uzun bir süre olmasın.
Yani sabıkalıyım ya, ölene kadar yüzüme vurursunuz bunu. Tamam eski kocam korkunç biriydi biliyorum, farkındayım ama benim suçum mu bu? Abla sen evlenirken başına nelerin geleceğini tahmin edebilir miydin?
Yok, olmaz öyle şey. Sen o dayakçı kocanı benim oğlumla bir mi tutuyorsun? Allah'tan yok oldu birden ortadan da canın kurtuldu.
Neyi nasıl istiyorsan öyle yaşa kardeşim. Çok haklısın. Ben kimseye akıl verecek durumda değilim şu anda.
Hayatında kimse yok. Benden yana bir problem çıkmayacak, merak etmeyin. Ablacığım sen kardeşinle ilgilensene, bak işten atıldı. Neden acaba? Reis eniştesinin peşine takıldı, 2 günde başına gelmeyen kalmadı. Neyse ben kalkıyorum. Bugünlük insanları sinir etme kotamı doldurdum. Overdose yoruyor beni.
Bir şey var. Bir şey var.
Var anne var. Saldırıya geçtiğine göre kesinlikle bir şey var.
Gençlik be kızım. Allah hayırlısını versin bu sefer.
O hayırlısını falan istemez anne. Nerede en sefili var, en hayırsızı var gider onu bulur.
Yine de aşk güzel bir şey. Hayırlı, hayırsız.
Anne, sen babamı mı özlüyorsun?
Özlenmez mi kızım? O gençlik, o tatlı heyecan, o böyle kalp çarpıntısı. Ararsın bu yıllarını sonra.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.